Our brother Sam decided to become Muslim with his free will.
Müslüman oldu. Önceleri insan olarak kardeşimizdi.
Mm-hmm. Before.
Ama şimdi evet. Kendisini tebrik ediyoruz.
Congratulations for him.
Evet.
Sizler alın arkadaşlar.
Şeyle alalım bir de. Misafirlerimiz de gelsinler.
Tabii tabii.
Tamam. Siz de buyurun.
Bozmayın lütfen. Geçelim.
Evet. Öncelikle bugün mutlu bir gündeyiz. İnsanlıkta kardeşimiz olan Sam kardeşimiz bugün ismini Sami olarak değiştirdi ve din kardeşimiz oldu. Hem insanlıkta kardeşimiz hem din kardeşimiz. Kendisi İslam'la alakalı daha önce arkadaşlarından da bilgi edinmiş. Dolayısıyla bu konuyla alakalı araştırmalar yapmış. Elhamdülillah bizim ve şahitlerimizin huzurunda şahit, şehadet kelimesi getirdi. Şehadet kelimesini getirerek Müslüman oldu. Rabbim inşallah kendisini son nefesine kadar Müslüman olarak yaşamayı ona da bize de nasip eylesin diyelim.
You come to Turkey, what would you like to say?
Uh, I came from, I'm from England, but I've been in Turkey fifteen years now. And being in this country with the culture and the people has brought me to the Muslim faith. And I'm very proud to be part of your culture and part of your religion now. I'm so happy.
Kendisi İngiliz, on beş yıldır burada zaten. Annesi de burada. Ee, kültürünüzü e, bilmekten e, çok mutluyum. Ee, bunun parçası olmak istedim diyor. Gurur duyuyorum diyor.
Um, I think from the actual people, from the people itself, you know, I love how everybody in the Muslim faith, they help, they give, you know, around the world, not just Turkey.
Hı hı. Yaşayan insanlardan etkilendim aslında diyor. Yani e, insanların inancına etkilendim. Sadece Türkiye'de değil, birçok ülkede de Müslüman arkadaşı varmış. E, Onların işte hoşgörüsü, ona yaklaşımından e, çok etkilendiğini söyledi. When you hear the prayers, what do you feel?
Mm-hmm.
Do you feel something energy?
A, a form of peace and meditation, a form of peace and meditation.
Aha. Huzur, huzur hissediyorum. Yani meditasyon yapar gibi hissediyorum kendimi diyor.
It's a beautiful sound. It's a beautiful, it's a beautiful prayer.
Çok güzel bir ses diyor.
It's a beautiful prayer.
Ee, çok güzel bir dua. Ee,
Yani etkileyenlerden birisi ezan.
Is it one of the reasons that did it affect you as well to choose this?
Yes, of course. Everything, everything has affected, um, from being around, not just in Turkey though, from my travels around the world. I've been in many, uh, Muslim faith countries, and they've always given me everything of the, if they have no money, they will get, or no food, they will always give Their last piece to me in a kind offering, you know, and I think that's such a beautiful religion.
Evet, ezan da etkiledi tabii ki ama e, daha çok benim diğer e, pek çok ülkede yaptığım seyahatlerde insanların benimle yemeğiyle paylaşması, hani paraları olmasa son e, kuruşları olsa bile onu benimle paylaşmaları e, ve bunu kalpten yapmaları beni çok etkiledi ve yaklaştırdı.
Such a
Ya da kelime-i şehadet getirmeyi tekrarlayabilir.
Olabilir.
Siz hangisini?
Sam, Sam, how old are you?
Hocam biz yaşını ve doğum
How old are you?
thirty-two.
otuz iki yaşında.
otuz iki yaşında.
Lillahi Rabbil Alemin. Evet. Sam kardeşim, söylediklerimi tekrar eder misin lütfen?
Can you repeat after him?
Yes, of course.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, Sami kardeşimizin şehadetini kabul eyle. Ya Rabbi, kendisine güzel bir iman nasip eyle. Hayır olarak yaşamayı nasip eyle. Hayırları fetheyle, belaları def eyle. Rabbena atina fid dünya.